Şu anda gidecek takımlar kim olur? De muerte ile Nexus olur.
Evet. Takım bitirilemedi. Regnum Carya suya atlamıştı köprüden. Onlar da Doğu Köprüsü'nden yüzmeye çalışıyor. Bra hala denizin içerisinde. Bu arada matkapın atışlarıyla beraber gladyatörler büyük bir darbe almaya başladı. Bir oyuncuyu yere çekmeyi başardı ama ikinci oyuncu yani arabayla buraya bayağı bir zarar verdiler ki üstüne indirildi.
Evet. Lord Cedric, Lord Cedric!
İnanılmaz mermiler geldi Tixi'den.
İnanılmaz döndü Tixi. Yani çok çok az canı vardı. Lord Cedric çok açıkta yakalamıştı gladyatör oyuncularını ama Tixi'nin dönüp attığı o vuruş belki de günün en iyilerinden bir tanesi olabilir.
Çok iyi. Çok iyi. Ben uzun zamandır bu kadar iyi atış görmemiştim.
Bunu en son Difo'ya Hamsici yaptı.
Evet.
Hatırlıyor musun o Sanok'taki dönüşü?
Evet. Benzer bir şey geldi.
Gerçekten öyle.
Yani Tixi inanılmaz vurdu. Demon'un üzerine atışlar var.
Major Pride de elendi.
Major Pride'ın elenmesi çok çok iyi oldu şu anda. Kaos oyuncularından da kimse kalmadı. Sadece Demon kaldı. O da alan içerisinde kendisini kıyıya atmaya çalışıyor.
<laughs> Şimdi Melisa Esports bu arada senin söylediğin gibi Kasik ekibine doğru geliyorlar ve bakalım burada bu savaşı kazanabilecekler mi? Falconis bu arada bu Kör Cerrah'ın mermileriyle beraber yerde. Ozorox'ta da Bra'nın bir savaşı vardı. Lewis geldi.
Lewis çok iyi indirdi.
Çok güzel, çok güzel. Burada takası almak çok önemliydi. Takaslı bir şekilde oynamak çok önemliydi. Ptençik evde.
Tencik tek başına kaldı. Ona basması lazım.
Ptençik evde tek. Ptençik'i de vurdular.
Melisa evet, See You Later indirdi.
Harika, harika, harika. Melisa Esports çok kötü pozisyonda kalmıştı ama işte burada Kasik ekibinin üzerine oynayıp herhangi bir kayıp vermedikten sonra
Tepeden de ufak ufak ilerlemeye çalışıyor Melisa tarafı.
araçları hazırladı. Araçları hazırladılar. Muhtemelen bir bölgeyi seçip o bölgeye doğru bir kafa atma girişimi de olacaktır diye düşünüyorum belli bir süre sonra. Nexua'da sis yolları yapmaya devam ediyor.
Şu an her yer her yer sis altında kalacak büyük ihtimalle. Artık burada eğimi kuvvetli olan taraf kazansın.
Hadi bakalım. Bu arada Sylas Kisu'yu düşürmeye başardı. Melisa Esports'ta düşen bir oyuncu var. Hamsici de skor garantisini çektikten sonra Melisa de Nexua'ya mermi gönderdiği için aslında S2G'nin sayı dezavantajı çok çok bir önem kazanmış oluyor.
Evet.
Şu anda herkes 3 kişi kalabilir.
Çok iyi bomba geldi. Çok iyi bomba geldi.
Harika bir bomba Hamsici'den Nexuya üzerine. Şimdi Frozen'ın skor garantisi, Dokunma'nın skor garantisi için mermiler gönderilmeye devam ederken Nexuya belki de uzun süre oyunun en avantajlı takımı olarak karşımızdaydı ama onlar da 3. olarak 4 skorla eleniyor. Nexuya da 9 puanla bu karşılaşmadan ayrıldı ve şimdi Melisa Esports'la S2G arasında 3'e 3 bir oyun sonu göreceğiz.
Yani şu anda Melise daha avantajlı konuma geçmeyi başardı orada. Nexuria'ya mermileri iki taraftan yağdırınca iki takım.
PMPL Türkiye finali gibi bir oyun sonu.
Evet, şu anda da avantajı Melise tarafı almış gibi gözüküyor. See You Later'a gelen mermiler var. See You Later'ın canı yarıya kadar indirildi. Hatta bayağı indirildi ama Calse düşürüldü S2G tarafında. Bir mermi Hamsici'den See You Later'ı yere çekmeyi başardı.
Sida düştü, Sida düştü.
Alanda ittirmeye devam ediyor. Kalse'nin skor garantisi Melise'ye doğru geldi.
2-2 bir oyun sonu, 2-2.
2'ye 2.
Pozer'ın canı çok azdı, bakalım Pozer düşecek mi? Lewis de çok açıkta kalmıştı. Pozer bir can.
Lewis'in de canı yarıya kadar düştü ama Sylas da neredeyse bir cana kadar düştü.
Hamsici yere indirildi.
Hamsici düştükten sonra arkalara doğru gelen bir bomba vardı. Hamsici'nin skor garantisi hemen çekiliyor Melisa Esports'tan.
Bu bomba bitirebilir.
Bu bomba bitirebilirsiniz de söylediği gibi ve günün ilk karşılaşmasını Melisa Esports kazanmayı başarıyor ve 21 puanı genel sıralamada hanesine yazdırıyor.
Çok iyi bomba Lewis'ten. Çok doğru oynadılar. Yani yapılabilecek her şeyi harfi harfine yaptılar ve güzel bir, evet.
Dünkü hatalardan ders alınmış.
Ya bu kadar ders alınır.
Bir daha bizi göster, yeni maça geçelim. Bir daha ben o...
Bir daha indirsene şunu.
<laughs> Gelecek mi?
Gelme lütfen.
Gelmiyor.
Gelme lütfen. Hiç gerek yok.
Gelmiyor galiba. Yok yok, Madbulls'u görmedim. Yexo bir miktar dışarılardan hasar almaya devam ederken Symphony ileriye doğru bombasını gönderdi ve Symphony'nin bombası Dorin'i düşürmeye başardı.
Onun bomba çok iyi.
Exo da yere düşüyor.
Bir oyuncu daha indi.
Hatta bu skoru da rakiplerinden çalıyor Symphony. Bakalım kalanları da alabilecekler mi?
Şu an çok güzel oluyor. Çok güzel oldu.
Harika oynadı Galatasaray ve Nexus'un sonunu getirdiler. Nexus ilk karşılaşmada sadece bir puan elendi. Bu maçtan da puan alamıyorlar. Merte'nin üzerinde Demerte bakalım elenecek mi? Bu arada Gladiatör oyuncuları da alan ortasında büyük problem yaşıyordu. Gladyatörler de sadece bir puanla bu maçtan ayrılıyorlar. Rayz bu arada yere düşürüldü. Dino da gelen mermiler sonucunda yere düşürülecek. Korkan'ın mermileriyle yere düşürülmüş. Efekt eline bir bomba çekmişti, iptal etti sanırım. Rayz hala yerde, onu kurtaramayacağız gibi duruyor derken Naomi'nin atmış olduğu bomba Hamsici'yi de yere çekiyor ne yazık ki. Ve şimdi işler Sylas'a bakıyor. Alan dışarısında kaldı.
Alan dışarısında yani durum çok çok zor duruma geldi.
Araç da tütüyor, araca da atlayamaz.
Yani aracı atladığı an muhtemelen Kaos'un mermileriyle yüzleşecek.
Oo, aracı tercih etti, aracı tercih etti ama göstermeden geçmeye çalışacak. Bu arada Pelucci kendini yerde buldu. Galatasaray doğru bir şekilde savaşmaya devam ediyor. Konina Power'ın da sıkıntı yaşaması işimize gelecek derken harika bir spreyle Grex'i o phase'de düşürmeyi başarıyor.
S2G'nin skoru bu arada Kaos tarafı alıyor bu. Bu iyi oldu. Major Pride'a gitmedi orada.
Aynen öyle. Aynen öyle. Beka şimdi bir bomba çekti. Roma doğru gönderecek muhtemelen. O da çok arada kalmıştı. Arada kalmıştı.
Galatasaray burayı gerçekten ezip geçiyor şu anda.
Galatasaray ezip geçiyor burayı, senin de söylediğin gibi. Sadece Raum yerde ama Symphony Raum'u kaldırdıktan sonra Galatasaray oyuna çok iyi bir şekilde devam edecek. Yani Konina Power'a öyle bir savaş verdiler ki bu savaşı incelemek lazım.
Yani Regnum Carya'nın da elendiğini görüyoruz. Son 5 takım kaldı.
Yani 7 puan gayet iyi. 7 puan gayet iyi çünkü Nexus'la aralarında müthiş bir puan farkı yoktu.
Evet, evet.
Nexus 0 puanla bu maçtan ayrıldığı için gayet iyi. En kötü maçları böyle olsun diyelim.
Kaos'un baskısı var.
Kaos geliyor buraya. Bir Galatasaray, bir Kaos. Güzel savaşlar yapmaya devam ediyorlar.
Human üzerine gidiyor rakibinin.
Ptencik tek başınaydı. Gelen bombayla beraber Matkap'ta o skoru alıyor. Kaldırabilecekler mi?
Ozorox da 7 puan aldı. Gene boş geçmediler.
Gayet iyi, gayet iyi.
Ufak ufak böyle ayak sesleri duyulmaya başlamıştır. Lord Cedric Frozen'ı yakaladı.
Frozen düşürüldü bu arada Lord Cedric tarafından.
Yani şu anda 3'e 1'lik bir pozisyon var. Bakalım Kaos buraya oynamayı tercih edecek mi? Bomba da yakalandı.
Hatta bir oyuncu daha düştü.
Yekta şu anda tek başına.
Yekta da bitiriliyor ve Kaos Esports günün ikinci karşılaşması Miramar'ı kazanıyor. Yine bir Türk takımı galibiyette ama Next Rüya oyun sonunda, Melisa oyun sonunda, Ozorox oyun sonunda Regnum Carya'da 7 puan çıkarttı. Gayet güzel bir harita bizlerle.
Yine güzel bir senaryo oldu. Regnum Carya ve Ozorox tarafından gene bir 1-2 sıralama bekliyoruz. Ondan sonra Melisa tırtıklama yapsın. Tabii tepenin kontrolü onlarda olduğu için Zaşipa'yı orada almak çok zor olacak.
Tabii. Açık da veremiyoruz.
Ancak bombayla yakalanması lazım.
Bir can, bir can.
Hadi bu bomba, hadi bu bomba.
O bomba geliyor, o bomba geliyor. Hayır gelmedi. Bu arada bir cana kadar düşürüldü. Evin dışarısında çok fazla dışarıya çıkmamak lazım. Çünkü yükseltiyle beraber aman dikkat, aman dikkat.
Canını bastı.
Zıplayarak Kane'i düşürmeyi başardı. Elinde DBS ile beraber önce canını bastı.
Takım arkadaşları da yardıma geldi. Şimdi içeri zorlayacaklar.
Evet, geliyorlar.
İkinci baygından sonra ilk bir oyuncu kaybı, devamında da alınan baygınla beraber şimdi o bölgeye doğru baskılarına devam ediyorlar.
Geliyorlar.
Bombalar pişirildi Pitençik tarafından.
Galatasaray'da bu arada Konina Power'la savaşıyor.
İşte beklediğimiz savaş buydu. Konina Power bence bunu hiç beklemiyordu. Kötü yakalanmış olabilirler o bölgede de.
Aynen öyle, aynen öyle. Kane'in skor garantisi çekildi. Kör Cerrah ve Tospik ikilisiyle yola devam ediyor Bra Espor. Onu söylemek lazım. Bu bölgede rakibimiz bir skor aldıktan sonra evet bir oyuncularını düşürdük ama işte devamı gelmedi bu arada. Tospik de yeni gelen bombayla düşürülüyor. Artık Kör Cerrah tek başına elinde bizonuyla bakalım 4'e 1 pozisyonu oynayabilecek mi? Hadi Kör Cerrah, hadi Kör Cerrah.
İşler birazcık zor tabii. Bomba geldi o bölgeye doğru. Canı inecek birazcık.
Evet, canı yarı, canı yarı, ilk rakibini düşürdü.
Fire'lerle beraber birinciyi düşürdü, ikinciyi de düşürdü.
İkiyi de düşürecek.
Al garantileri hemen.
Hadi garantileri alabilecek mi bakalım? Şu anda garantileri alamadı. Dışarıya doğru çıktı.
Yenile mermiyi, yenile mermiyi hemen.
Evet, mermilerini yeniliyor. 53 mermiye geri çıktı.
Atladı aşağıya.
Dışarıya atladı, dışarıya atladı. Ama herhangi bir isabet bulamadı. Hadi bakalım, buradan çıkartacağı bir puan bile bizler için çok çok önemli olabilir. Dışarıda içeriye doğru girmeye karar verdi. Skor garantisini çekmek isterken bir cana kadar düşürmüştü ama.
Üçüncüye gidiyor. Ah be. Ah.
Hiçbir rakibinin skor garantisi alamadı ama ikisinin de canı gözükmüyor ya yerdekilerin.
Yani canı gözükmüyor ya. Bu arada Pelucci yerde kaldı. Grex'i hemen skor garantisini aldı. Konina Power baya baya dökülüyor. Doğru 4-4'lük oyun var şu anda.
Müthiş. S2G
S2G tarafı alanın içerisine girdi ama çok açıktalar.
yani yol kısmında çok açık.
Yani biraz daha yaşamaları lazım. Etrafı sis bombalarıyla kapatmaya çalışacaklar ama işleri gerçekten çok zor.
Oo. KS'ye bomba var.
Kalse'nin üzerine gelen bir bomba vardı Matik'ten. Matik de kulübenin içerisinde tek başına. Yani S2G orada zarar vermeye devam ediyor. Etraftan mermiler de geliyor.
O garantisi geldi bu arada.
Orka aldı sanırım skor garantisini. Yani de Muerte alıyor sanırım skorları şu anda.
Evet, farklı bir takıma gitti. Evet, de Muerte fena yerde kalmadı ama Kesik ekibi de Demuerte'ye doğru yaklaşıyorlar. Bir kafa gelebilir, onu söylemek lazım.
Artık ön tarafa doğru yoğunlaşmaya çalışacaklar. O Sinfoni ile Nexuan arasında kalan kayaya doğru.
Hı.
Ama Grexi'yi akıllarına gelmeyecek iki düşürme alır oradan Grexi.
Bakalım Grexi bunu yapabilecek mi? Tulika bu arada Nextria'yı çok çok açık yakaladı. Aynı Grexi'nin yaptığını Tulika da yaptı ve şimdi ileriye doğru yanıcısını gönderip skor garantilerini çekmek isteyecekti. Zvov tek başına kaldı. Biraz daha ileri pozisyonda Galatasaray'a yaklaşmıştı. Az önce söylemiştik bu senaryonun biraz sıkıntılı olabileceğini.
Grexi de tamamladı.
Grexi senin söylediğin gibi bu işi, yarım kalan işi tamamladı ve Nexria 2 skorlu 3. olarak lobiye veda ederken 7 puanla bu maçtan ayrıldı.
Yani tırtıklamaya devam ediyorlar.
Bray'la evet.
180 puana geldiler. Bray'la olan fark şu anda 29 oldu. Ya bu da iki maçlık bir fark.
Evet, 29 puan.
Zaten şu anda Yani oynadık oynayacağımızı, yani bence artık şampiyonluktan sadece N harfi eksik.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi 3'e 3 bir oyun sonu, hem Galatasaray hem Madbulls oyun sonunda iki takım da Ferry Pier'de bu iskeleyi almayı başarmıştı. Ve bu iskelede maç bitince bu iki takımın son hayatta kalan iki takım olması çok da aslında net bir durumdu. Ben yani şu son alana bakar mısın?
Lovazin bombayı pişirdi.
Hala sular içerisinde, inanamıyorum gerçekten. Bakalım bombayı kim doğru atacak?
Şöyle Galatasaray'ın bomba teçhizatının daha fazla kalmış olması gerekiyor. Çünkü çok fazla kullanacak bir durumları olmadı ama yani
6 skor Grex'i, 6 skor takım arkadaşında, 12 skora çıkmış bir Galatasaray. Mad Bulls'un bu kadar skor alıp buralarda bulunması gayet bizim için önemli.
acaba birini arkaya mı bıraksalardı diye düşünmüyor değilim. Yani o suyun karşı tarafında.
Ama şimdi bu saatten sonra nasıl çıkacaklar?
Yani diğer taraftan en azından iki noktadan sıkıştırmaya çalışılırdı.
Ha, bomba mesafesi olarak iki taraftan çapraz ateş olarak.
Evet. Çapraz ateşe alınırdı. Orada toplu oynamayı tercih etmişler. Birazcık problem olacak. Suya girmek zorunda kalacaklar. Madbulls uyanırsa bu duruma, yani o köprüye çıkarlarsa, o iskeleye çıkarlarsa sudan bakmak zorunda kalırız sadece.
Sanırım Galatasaray'ın artık o köprüye çıkabilecek herhangi bir aralığı kalmadı.
Yani artık acele edip karşıya doğru mu geçilse diyeceğim ama karşıda da kara parçası kalmadı şu anda.
Avantaj Mad Bulls'a şu anda geçmiş oldu.
Mad Bulls rahat rahat galibiyet alacak gibi gözüküyor.
Bakalım şimdi tabii ki bir yandan da o köprünün kenarından yüzmeye devam ettikçe Galatasaray açı vermeyecekler.
Yani suya atlamaya çalışacak muhtemelen. Zıplayıp vurmaya çalışacak, yaparlar onu.
Evet. Zıplayıp vurmaya çalışacaklar. Symphony'ye doğru gelen mermiler vardı. Şimdi Mad Bulls oyuncuları burayı artık tamamen ele geçirmişti.
Boğaz'ın yakaladı birini.
Lovazin yukarıya döndü DBS ile beraber ilk rakibi Frozen'ı yakalamıştı ama alan hasarıyla beraber o da düşmekten kurtulamayacak.
Alana düştü.
Ve şimdi kalan oyuncular Grex ile Symphony yüzmeye devam ederken Grex'i düşürüldü.
Maalesef yani şu an yapacak hiçbir şey yok.
Symphony tek başına ufak bir aralık bulduktan sonra bu bölgeyi taramaya devam ediyorlar. Yapacak da çok fazla bir şeyleri kalmadı ama Galatasaray bu maçı çok çok güzel oynadı. Önce Sosnovka'da Konina Power'la başlayan oyun sonu, oyun başı burada Mad Bulls'la bir savaşa dönüştü ve Symphony'de elendikten sonra Mad Bulls galibiyete gidiyor. Günün 3. haritası Erangel'de. Tony, şunu söylemek lazım. Bir Avrupa takımı galibiyet alacaksa Mad Bulls alsın. Neden? Çünkü onlar zaten slotu aldılar.
Onların zaten işi yok.
İlk 5'te aynen öyle.
Slotu aşağı düşürüyorlar. İşe yarıyor yani.
İlk 5'te olmaları slotu 6. 7. takıma götürdüğü için.
Next Rüya 180 puanda, Bra 151 puanda, Mad Bulls 148 puanda, Melisa 141 puanda.
Ozorox ekibi de Melisa Espor'dan şu anda Lewis'le karşı karşıya. Sefir'in canı az. Swain yerde, dikkatli olması lazım. Şu anda iki ekibin de See You Later Falconist'i yakalamayı başardı. Storm şu anda Lewis'in ayaklarına doğru DBS atışlarını gönderiyor. Sefir Lewis yere çekmeyi başardı. See You Later ve Kesiyor ikilisi buraya Lewis'e destek getirmeye çalışıyordu. Lewis düşürülmüştü. Storm o da Pozer'ı yakalamayı başardı. Şimdi skor garantisine dönüştürecek. Alt taraftan atmış olduğu M4 mermileriyle birlikte bir anda iki ekipte de hasar olabilir. İki ekipte de kayıplar olabilir. Dikkatli olması lazım temsilcilerimizin. Melisa Espor iki oyuncusunu kaybetti ve Swain skorunda almayı başardılar. See You Later geriye doğru çekilirken Storm mermileri gönderdi ama bu mermilerden de net bir sonuç çıkmadığını belirtelim. Nexuya S2G'den bir oyuncuyu düşürmeyi başardı. Şimdi Hamsici skor garantisi de alındı. Ve oradaki savaşa geçmiş durumdayız. Calse üzerine doğru gelen mermiler var. Tron Kalse'yi yakalamayı başardı. Buradaki savaşa Regnum Carya da dahil oldu uzaklardan. Nexia ve S2G ekibi bir süredir birbirlerine mermi gönderiyordu ama Regnum Carya'yı çok fazla hesaba katmamışlardı. Dokunmada Sylas skorun garantisini aldı ve S2G puan toplayamadan Sanhok haritasından ayrılmış oldu.
Tek oyuncuyla devam ediyor. Major Pride, Next Rüya, Brav ve Konina Power ise oyuncu kaybetmeyen takımlar. Madbulls 7 skor çekti. Onları ikincilik için.
Oo, Major Pride oyuncuları açıkta. Tospik tepede çok iyi bir açıya sahip.
Bravo Tospik, bravo.
Kırcalı ile birlikte iki oyuncularını düşürmeyi başardı. Efektle yakalanacak Tospik tarafından. Bra Espor 6. skor puanını aldı ve aşağıya doğru hamle yapmaya başlayacaklar. Naomi tek başına. Bakalım
Bra ikinciliği geri alır. Bra ikinciliği geri alır.
takım arkadaşlarını kaldırabilecek mi orada Major Pride oyuncuları? Nexia da yavaş yavaş bu bölgeye doğru sızacak Frozen'la birlikte. Şu anda üst tarafta Bra Espor'un baskısı var. Yükseklik avantajıyla birlikte karşıya geçmek isteyen Major Pride ekibine.
Bombalar, bombalar, sisler.
Şimdi Mandarin bu arada Konina Power oyuncularına doğru mermileri gönderdi. Pelucci'yi yere çekmeyi başardı. Üzerine doğru gelen bir yanıcı var ama o yanıcıdan çok da büyük bir etki almadı. Mandarin çok az canı olmasına rağmen hala hayatta. Konina Power tarafında iki oyuncu yerde, Yashipa o da Agori'yi düşürmeyi başardı. Bra Espor için işler iyi gidiyor olabilir. Şu anda iki ekip birbirine girmişken Bra Espor da hareketlendi. Beka'yı bitiren isim Tospik oldu.
Bravo Tospik!
Bra Espor burada galibiyete gidiyor olabilir. Karşısında şu anda Eşipo var, alan dışarısında kaldı.
İşte bravo!
Tospik onu da yakalamayı başardı.
İşte bravo!
Bra Espor. Demuarte'den yalnızca bir isim var. Milky Way. Onun da kaçacak yeri yok.
Hasik elendi.
Onun da kaçacak yeri yok.
Milky Way, Milky Way. Saklan oralara bir yere. Geliyor buralar, geliyor buralar. Buralar geliyor.
Bu arada güvenli alana düştüğünü gördük. Kırcalı'nın üst tarafta ama alanın içerisinde kalacağız.
Aman.
Milky Way de bu arada alt tarafta kaldı alanın içerisinde. İlginç bir oyun sonu şu anda.
Hakikaten öyle. Kör Cerrah Tospik alanın içinde. Milky Way de
Şu anda alan kapanmaya devam ediyor.
oralarda. Baksana Milky Way'e neler yapıyor.
Tam ortada kaldı şu anda Milky Way. Alanın içerisine doğru girişini sağlıyor. Üst tarafta da Bra Espor oyuncuları alanın içerisinde kalmaya çalışacak. Kör Cerrah'la birlikte Milky Way canını yeniliyor.
Ah.
Şu anda canı daha fazla olan taraf Milky Way gibi geliyor bana. Canını da yenilemişti.
Acayip. Ay.
Galibiyeti almayı başardı Milky Way. Kaçacak yeri yok ama o mağara içerisinde galibiyeti almayı başardı.
Bu kadar kısmet olmaz ya. Winner winner chicken dinner de muerte. Aslında ortaladığı için çok da zor değil gibi ama yine de Sosnovka'ya Mosnovka'ya enteresan şeyler olur. Bulunduğu yerden denemeler yapıyor. Bu arada Hamsici Lord Cedric'in skor garantisini aldı.
Ancak Slay de Rayz'i yere çekiyor. Chaos S2G savaşında iki takımdan karşılıklı hamleler. Chaos'ta iki oyuncu yerde, S2G'de bir oyuncu yerde. S2G burada iyi geldi. Çok kalabalık yani orada çatışmanın, orada merminin, kurşunun, kavganın, savaşın eksik olmayacağı bir alan olacak ki şu anda işte oradaki iki takım Bra Galatasaray evin kenarında birbirine girdiler. Bra için çok önemli, şampiyonluk için çok çok önemli. Yani Galatasaray'ın Bra'yı erken burada elemesi gibi bir durum Next Rüya'nın şampiyonluk tescili olmaz belki ama çok rahatlamasını sağlar. İyi bir bomba geldi. Galatasaray'da birçok oyuncunun canını azaltan karşılıklı hamleler var gerçi ama hiç kimse de yere düşmedi daha iki takımda da.
Evet, şu anda bombalarla birlikte iki tarafta kilitleri açmaya çalışıyor Symphony. Hemen sis bombasını gönderip arkadan gelebilecek mermileri engellemek adına bir hamle yaptı. Raum ileri tarafa doğru yine bombasını göndermeye devam ediyor. Şu anda bir skor alındığı için Galatasaray tarafından Galatasaray'ın birazcık daha dezavantajlı olduğunu söyleyelim. 4'e 3 bir pozisyonu çünkü oynuyorlar. Ama Bre Spor'da da zaten bir oyuncu karşı tarafta çevre kontrolünü sağlıyor diyebiliriz. Şimdi yine bombalarla kilitler, bakalım bu sefer açılacak mı? Kırcalı gönderdi bombasını. Net bir sonuç çıkmadı. Kör Cerrah'ın üzerine doğru gelen bomba onun da canını azalttı. Ama yine bir düşürme çıkmıyor. Bu nokta içerisinde iki ekip de birbirini kitlemiş durumda. Sis bombaları içerisinde kendilerini unutturdular diyebiliriz. Şimdi Kane ekranlardaki isim yine bir kez daha
Oo, oo.
Brespor'un önemli oyuncularından. Tospik dışarıda bu arada. Balkona çıkabilecek bir oyuncu bekliyor. Tospik ön tarafına doğru şimdi sis bombalarını gönderip bakalım takım arkadaşlarının yanına geçmek isteyecek mi?
Sislemeyi yaptı.
Oo, Lozin yakalandı bu arada Kane tarafından AKM'siyle birlikte zıplayarak oyuncuyu düşürmeyi başardı ve bu düşürme sonucunda oyunun hareketlendiğini söyleyelim.
Gelebilecek mi?
Rauma da Kör Cerrah'ı yakalamayı başardı.
Cerrah da yerde.
Kane evin içerisinde üst katta ikinci oyuncuyu da yakalamayı başardı. Kane ve Kırcalı ikilisi evin içerisinde adeta temizlik yaptı.
Temizlik yaptı gerçekten.
Veda eden bir diğer ekip oldu. Nexia ekibi de şimdi gladyatörlere doğru mermileri yollamaya devam ediyor. Harita içerisinde çok farklı noktalarda farklı savaşlar çıkmış durumda. Konina Power Melisa Espor'un üzerine doğru geldi. Pozor birebir pozisyonda. Hayes'e karşı maalesef buradaki savaşı kaybedecek Melisa Espor'da Konina Power'dan büyük bir darbe yedi. Kasik Team ve Madbulls farklı bir noktada yine savaş içerisindeler. Farklı bir nokta içerisinde savaş içerisindeler. Yaşipa yakın mesafede Zörç'ü yakalamayı başarıyor. Madbulls onlar da çok büyük darbe aldı. Onlar da oyuna veda etti 7. olarak 3 skorla bir anda 6 takım kaldık. Korka Beka'yı yere çekmeyi başardı. Bombalarla Korna Power'ın sonunu getirmek istiyor şu anda de Muerte. Korna Power'da yerde iki oyuncu var.
Yekta!
Arkalardan Nexia geldi. Açıkta de muerte oyuncuları var. Nexia skor puanlarını toplamaya geldi buraya.
Yekta be! Yekta be!
De muerte bitirildi. Sonrasında Hayes o da Korka'yı çekecek el bombasıyla birlikte. Dokunma atmış olduğu bombayla Furya'yı yakaladı.
Maço.
Malo'yu yakaladı.
Demuerte'yi paramparça ediyor Next Rüya.
Şimdiki hedef Konina Power, sıkışmış durumdalar.
Elendi de muerte. Next Rüya Demuerte'yi lobiye yolladı. 6 skorunu da aldı. Bence artık Avrupa şampiyonu da oldu.
Yani şu anda yine avantajlı bir bölgede kaldılar. Alanın doğusundalar. Konina Power alan içerisinde değil. Nexia'nın bir savunma yapması gerekecek. Konina Power tarafının daha yaralı tarafı olduğunu belirtebiliriz. İleri tarafa doğru Hayes sis bombasını yolladı. Şimdi Mandarin Storm tarafından yakalanacak o da. K6 Team'de yalnızca bir oyuncu kalmadı. Oyuna veda ettiler.
Evet.
Bombayı gönderdi. Bir oyuncunun canı çok az. Hayes yakalandı. Beka yakalandı. Agori artık tek başına. Dokunma düşürülüyor bu arada gelen bomba sonucunda.
Harikulade.
Agori tek başına, bakalım Korna Power'ı hayatta tutabilecek mi? İşi çok zor. Storm bu arada dokunma skorunun garantisini de almayı başardı. Agori'ye doğru gelen mermiler sonucunda Yekta Agori'yi yakaladı ve Korna Power 3.
Bizim çocuklardan biri kazanacak.
olarak altın skorla oyuna veda ediyor.
Bizim çocuk.
Muazzam bir oyun sonu izliyoruz şu anda. Zwolf'a doğru mermileri göndermeye devam ediyor. Swain bir canı var. Zwolf'un hayatta kalacak. Frozen açıklarda ama Swain'i yakalamayı başardı Yekta ile birlikte.
Yekta.
Nexia için artık galibiyet önündeki tek engel Storm. Onun üzerine doğru da mermileri göndermeye devam ediyorlar 3 oyuncuyla birlikte. Şimdi Yekta Storm'u da yakaladı ve Nexia son maça geçmeden galibiyeti almayı başarıyor.
Winner winner chicken dinner Next Rüya ve bence Avrupa şampiyonu da oldular artık. Yani 22 puan aldılar.
22 puan.
Bu Next Rüya'nın şampiyon olduğunu düşünüyorum sevgili Sencer. Her ne kadar analiz masası tabii ki ihtimaller dahilinde bir 23-24 skorlu bir Bra galibiyeti. Çuma ortalığı. S2G ile Bra'nın burada bir yakınlaşması var.
Tospin canı az. Calse de yerde, dikkatli olması lazım iki tarafın da. Hamsici ileri tarafa doğru şimdi yanıcısını gönderdi. Kane'in önünde patlayan bir bomba var. Kane içeri tarafa doğru kendi bombasını gönderdi ama şu ana kadar çıkan bombalardan net bir sonuç gelmediğini görüyoruz. Rayz yakın mesafede Kane'i yakalamayı başardı. Kendi üzerinde de çok ciddi bir hasar var. Kane skorunun alındığını görüyoruz. Hamsici dışarıda kaldı. Bra Espor oyuncuları Hamsici'yi düşürdü. Kör Cerrah tarafından Rayz takım arkadaşını tutuyor ama bu noktaya doğru gelen Bra Espor oyuncuları Tospik'le birlikte Reis'i yakaladı ve Bra Espor S2G'yi 15.
Ospik.
olarak lobiye yolladı.
Tabii şunu söylemek lazım. Yani şu anda Next Rüya açıkta yakalandı ve veda edecek gibi ama Next Rüya Avrupa şampiyonu olarak elenmek üzere.
Yakalanacaklar büyük ihtimalle.
Çok çok önemli bir başarı. Çok çok önemli bir başarı PMPL'in son bölümünde.
Zaten yine ne kadar iyi olduklarını göstermişlerdi. Avrupa Şampiyonası'nda ilk günden beri düzenli, kaliteli ve stabil bir performans gösterdiler.
Zorin canı çok az, gelen patlayan bomba sonucunda.
Çok azaldı.
Canı çok azaldı. Kapı hala o da ileri tarafa doğru bombayı gönderecek. Arka taraftan gelen alan da var artık. Nexus oyuncuların canı çok az. Alanın arkasında kaldılar. Şimdi kapı hala düşecek gelen güvenli alana ve Dorin tek başına ilk oyuncuyu düşürmeyi başardı Dorin. Karşısında iki tane daha Kasik oyuncusu var. Dorin yakın mesafede. Şimdi Mandarin onu yakalamayı başardı ve Kasik Team son karşılaşmayı kazanmayı başarıyor.
Nexus Gaming 20 puan çıkardı. Nexus Gaming 20 puan çıkardı ama Kasik'te maçı kazanıp 14 puanla onlara cevap verdi.
Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Muhteşem bir Avrupa şampiyonu geçirdik. Avrupa şampiyonası geçirdik. Temsilcilerimiz açılışı ilk günü muhteşem yaptılar.
Wolf.
Zwolf. Çünkü ikinci günün MVP'siydi.
Vay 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 vay. 36 skor, yani 11.731 hasar.